Bugün hepimizin hayatını derinden etkileyen koronavirüs pandemisinin yaşanmadığını hayal edeceğiz. Peki dünya nasıl bir yer olurdu? Hep birlikte keşfedelim. Covid on dokuz dünya çapında milyonlarca insanın hayatını etkiledi. Ama eğer bu virüs hiç var olmasaydı neleri değiştirirdi? Öncelikle sağlık, ekonomi, eğitim ve sosyal hayat gibi önemli alanlarda nelerin farklı olacağını konuşacağız. Pandemi sağlık sistemlerimizi zorladı ve birçok ülkenin sağlık altyapısının ne kadar kırılgan olduğunu gösterdi. Eğer Covid on dokuz olmasaydı sağlık sistemleri bu denli test edilemezdi. Bu da birçok ülkenin sağlık hizmetlerini güçlendirmek için yaptığı yatırımların gerçekleşmeyeceği anlamına geliyor. Pandemi aşı geliştirme sürecini inanılmaz hızlandırdı. R N A teknolojisi gibi yenilikçi yöntemler Covid on dokuz aşılarının geliştirilmesinde önemli rol oynadı. Eğer pandemi olmasaydı bu tür bilimsel ilerlemeler de belki de onlarca yıl sürecekti.
Ten years later.
Pandemi dünya ekonomisinde büyük dalgalanmalara yol açtı. İşsizlik oranları arttı, birçok küçük işletme kapandı ve küresel ticaret ciddi şekilde etkilendi. Eğer Covid on dokuz olmasaydı küresel ekonomi daha istikrarlı bir şekilde büyümeye devam edebilirdi. Pandemiyle birlikte uzaktan çalışma ve dijital dönüşüm hız kazandı. Eğer pandemi olmasaydı bu geçiş belki de çok yavaş gerçekleşecekti. Şirketler dijital yapılarını bu kadar hızlı geliştiremezdi ve evden çalışma kültürü bu denli yaygınlaşmazdı. Pandemi eğitimi de derinden etkiledi. Okullar kapandı, uzaktan eğitim norm haline geldi. Eğer Covid on dokuz olmasaydı eğitim sistemleri geleneksel yöntemlerle devam ederdi. Bu da dijital eğitim araçlarının bu kadar hızlı yayılmaması anlamına gelirdi. Sosyal mesafe ve karantina önlemleri insanların sosyalleşme biçimlerini değiştirdi. Eğer pandemi olmasaydı insanlar sosyal aktivitelerine, seyahatlerine kesintisiz devam edebilir. Bu da mental sağlık üzerinde olumsuz etkiler yaşanmayacağı anlamına geliyordu. Pandemi nedeniyle konserler, festivaller ve büyük etkinlikler iptal edildi. Eğer Covid on dokuz olmasaydı kültürel etkinlikler kesintisiz devam ederdi ve sanat sektörü bu denli zarar görmezdi. Pandemi sırasında hava kirliliği azaldı. Doğal yaşam alanları da toparlandı. Eğer pandemi olmasaydı çevresel iyileşmeler bu denli hızlı görülmezdi. Gördüğünüz gibi Covid on dokuz pandemisinin yaşanmaması birçok alanda farklı sonuçlar doğurabilirdi. Ancak unutmamalıyız ki yaşadığımız zorluklar aynı zamanda yeni fırsatlar ve yenilikler de getirdi. Bu senaryo ya olsaydı sorusunun cevabı. Gerçek hayatta yaşadığımız deneyimlerden ders çıkararak daha iyi bir gelecek inşa edebiliriz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.